Bugün yine Cuma pazarındayım. Memleketime bahar geldi. Sonbahar, etraf yapraklarla kaplandı. Hava bugün sıcak. Hadi sallanın da çekeyim, görüntüleyeyim sizi. Hadi bakayım daha hızlı. Merhaba Hasan kardeş. Tam geldim, sigara yakıyorsun. Sigara sağlığa zararlı değil mi?
Merhaba, çok teşekkürler, sağ olun. Evet, sağlığa zararlı.
Za- zararlı olduğunu biliyorsun da niye içiyorsun?
Yani zararlı olduğu halde içtiğim için e, tüm toplumdan çok özür dilerim.
Tamam. Mesaj yerine gitmiştir. Zaten yakmıyorsun ben video çekerken.
Evet, yakmayacağım. Yakmıyorum da bırakıyorum.
İçici.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şöyle vatandaş bekliyor cuma videolarını. Böyle vatandaş e, halkı bir görüntüleyeyim diyorum. Sizle de röportaj yapmak nasip oldu.
Teşekkür ederiz. Bugün de çok kimse yok çarşıda.
Yok ama hava güzel.
Hava çok güzel.
Güzel. Gerçekten çok güzel. Oldu. Hadi hoşça kalın.
Hadi kolay gelsin. Hoş
İyi cumalar diliyorum.
Ee, sizleri çok seviyoruz.
İyi cumalar, hayırlı cumalar.
Bu işleri yüklendiğiniz için Yalıköy'ümüzün adına, her şey adına sizlere çok teşekkür ederiz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Beni izliyorsunuz.
Bütün Yalıköylü olup bütün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlarımıza ve yurt dışındaki vatandaşlarımıza çok çok selamlar ediyoruz.
Selamın alınmıştır. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Bay bay.
Sağ ol. Kazmayı almışsın.
Ee, aldık kazmayı.
Ne yapacaksın onunla? O, o, o tarla kazmaz da şey yapar. Ne yapar biliyor musun? Fide filan dikmeye yarar. Evet. Güzelmiş kazmanız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi cumalar diliyorum.
Sağ olun.
Seni bulmak nasip oldu. Şu Songül kızına bir mesaj gönder şuradan.
Ben
Ya Lütfü abi, Lütfü abi, babamı da çek, babamı da çek. Ne diyeceksin kızına?
ben Şengül kızımı çok seviyorum.
Evet.
Ablası gitti, bütün sevgim ondan. Onu çok çok öperim.
Çok teşekkür ederim. İyi hayırlı cumalar diliyorum. Mehmet abi hiç şeyini bırakmıyorsun ya. Bu masa geçen cuma geldim buradaydın. Bu cuma buradasın. Ya bu masayı herhalde cuma günleri sen kiralıyorsun.
Mehmet serbest, her tarafta oturabilir. Serbest Mehmet. Mehmet'e dokunmayacaksın.
Merhaba müdürüm. Afiyet olsun. Vay Ünal abi nasılsın ya? Ya boğazını alacak, yavaş git.
Ulan ben dedim kimmiş bu kafamda dikilen ya?
Heh, böyle bir cumayı vatandaş bekliyor, şöyle bir görüntüleyeyim diyorum.
Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim, afiyet olsun sizlere.
Sağ olasın.
Az önce el sallıyordun bana, şimdi.
Abu Sadi.
Bak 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 burada burada az önce el sallıyordun.
Eyvallah.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'ıma şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
Allah iyilik versin. Sizi tanıyabilir miyim?
Amin. Biz Çandır'dan. Benim ismim Abdullah Özen.
He Abdullah, benim bir tarafım da Çandır. Hidayet benim teyzem olurdu. Kör Tevfik eniştemdi.
Oo, tam mahallemizdeymişsin.
Allah rahmet eylesin.
Aha. Oldu, size iyi cumalar diliyorum.
Ona götür, ona götür.
Ee, bugün uzun bir aradan beri Necmi abiyle karşılaşmak nasip oldu. Abi nasılsın, iyi misin? Hanımını almış yanına. Hanım da kaçtı.
Kaç yerde olsun. Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin sana.
Hayırlı cumalar.
Sana da hayırlı cumalar. Beytullah Bey nasılsın?
Ben iyi değilim.
Niye?
Memleketin durumu bozuk.
Memleket senin durumuna bak, sen memleketin durumunu ne yapacaksın?
Ya benim durumum hep iyi olsa olacak ya.
Oldu, teşekkür ederim Beytullah.
Durumu iyi olan birisini göstersene bana.
Ha?
Durumu iyi olan birisini göstersene.
Bak, bak.
O, o konular, o konular ağır konu.
O konular ağır konular. Bak Necmi abiye bak.
Teşekkür ederim.
Heh, hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Erdiş Bey, bugün satışlar nasıl? İyi.
Kapıya geri olsun.
Görüşmek üzere.
Bugün hava güzel ama tezgahlar boş.
Çek Lütfü abi çek.
Çek dedin çektim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Alışverişini yapmışsın.
Yapıyor.
Nasıl bugün pazar pahalı mı?
İyi, idare ediyor. Bağlı ama bağlı bağlı avcı.
E, yiyeceksin, boğazdan yeminci olmuyor. Benim akrabam ne alıyor burada?
Gül, güllü tencere, borcam.
Borcama.
Tencere alıyor.
Tencere alıyor. İyi. Şu Ahmet kardeşime selam söyle.
Ya şimdi iyi.
Ahmet kardeşime dedim. Peşin satan gibi oturuyorsun. Nasıl olsa müşteri yok.
Hayırlı cumalar. Hayırlı günler Lütfü Bey.
Seni pek çekmeyeceğim. Sen zaten meşhur oldun.
Fenomen mi oldu?
Az, abi baksana adamda keyfe bak. Tam bir pazar ağası ya. Ellerinde çaylar otur. Şu oturuş şekline bir baksana. Hanımını almış yanına.
Halimiz iyi dinle bak. Halimiz halden perişan değil. Keyfimiz bir paşada yok değil.
Evet.
Vaziyeti ahval değil.
Oo, Allah analı babalı büyüsün.
Amin, amin, amin.
Gözün aydın.
Evet.
Teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah.
Ya köyümün kızı Hayriye de burada. Enişte nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı cumalar.
Sa- sizlere de hayırlı cumalar diliyorum.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hayırlı günler, sağ olasın.
Ama bunu getirmek zorundayız. Kart olmuyor böyle.
Çek abi, şu müthiş tezgah çek abi. Kuyumcu tezgahını çek. Seyyar kuyumcu abi burası.
Seyyar kuyumcu ama müş- müşteri yok, müşteri.
Seyyar kuyumcu abi. Antika sepetlerimiz var. Olsun abi. Antika sepet.
Vatandaş şu sarımsağı her derde deva olduğunu bilse evleri sarımsakla doldurur.
Evet. Ama önce de satan önemli. Kaliteyi satacaksın Sayın Müdürüm.
Taş köprü sarımsağı diyor.
Evet. Baharatımıza bakabilirsin. Çok süper baharatlarımız var.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Abla nasılsın? İyi misin?
<laughs> Pazara çıkıyoruz.
İyi gördüm seni.
Allah'a çok şükür burada.
Ya sen de değnekle gezmeye başlamışsın ya. Yaşlandın herhalde.
Değneksiz yürülmüyor ki.
Yürünmüyor ama.
Desteksiz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, iyi günler.
İyi günler.
Ucuza taze yerli hamsi geldi. Ucuza taze yerli hamsi geldi.
Allah
Ucuza Karadeniz taze yerli hamsi geldi.
ucuz Karadeniz yerli hamsi geldi diyorsun. Kaç lira hamsi?
yirmi beş lira.
İyi, ucuz mu pahalı mı orta. Sen ne yapıyorsun, babam bunu işi sana mı bıraktı?
Satıyorum işte.
<laughs> Satıyorsun işte. Yani baban dedi ki oğlum hamsileri sen sat artık bu işi sana mı bırakıyorum dedi.
Öyle denebilir.
Sen kaça gidiyorsun?
Üçe.
Üçe gidiyorsun. İyi. Oldu. Hadi sana kolay gelsin. Az bir daha bağır bakayım hamsi.
Tamam. Hamsici geldi. Ucuza taze yerli hamsi geldi. Ucuza taze yerli hamsi geldi.
Hamsi koydum tavaya da uçtu.
Ucuza taze yerli hamsi geldi.
Hamsi koydum tavaya da uçtu gitti havaya.
Yavaş.
Öyle de öyle de bakayım.
<laughs>
Ucuza taze yerli hamsi geldi.
Hamsi koydum tavaya da uçtu gitti havaya da diyorum.
Merhaba hocam.
Ayasım. Bravo, bravo.
Yeni yeni yaptık. Bizde mal kalmıyor ki. Haftanın altı günü çıkıyor. Haftanın altı günü pazar için.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı cumalar. Geçen cumada aynı masadaydınız, aynı yerdeydiniz. Vallahi böyle bir tesadüf.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim. Ya şimdi vatandaş bekliyor cuma videosunu. Ben de ufaktan bir çekeyim diyorum.
İyi.
Oldu. Size iyi cumalar diliyorum.
Hadi hayırlı cumalar.
Sağ olun.
Hadi kendine dikkat.
Vay vay, köyümün adı Salaman, Salman'ın Yakup da burada hanımıyla. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, çok şükür.
Allah iyilik versin. İyi gördüm sizi maşallah.
Çok şükür Cenab-ı Allah. Allah bu günleri aratmasın.
Amin, amin.
Ne yapalım?
Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Bir defa da sizi çekeyim. Ben şimdi bazen yanaşamıyorum. Bizi niye çekiyorsun derler, biliyor musun? Onun için
Biz seni tanıyoruz ama.
ben sizin evladınızım.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederiz.
Sen benim zaten akrabamsın.
Evet, evet.
Çok yakın akrabamsın.
Evet.
Annem hep söylüyordu.
Tabii tabii, rahmetli.
İyi. Böyle ne kadar güzel oturuyorsunuz. İyi, iyi cumalar diliyorum sizlere.
Sağ ol. Sana da iyi.
Bir televizyona çıkart da.
Ben sonra bir